Dersimizin konusu Visual Studio Tools SQL Server Comparison. Yani SQL Server'daki veri tabanı tablolarını birbiriyle karşılaştırabilmemizi sağlayan bir menü. Database seçmemizi istiyor. New Connection diyorum. Benim server adım nokta. Kurulum yaparken böyle seçmiştim. Windows Authentication'ı seçiyorum. Northwind veri tabanını seçtim. OK dedim. Şimdi bir veri tabanım daha var. New Connection. Server adım nokta. Bu sefer SQL Server Authentication seçiyorum. Fark etmiyor. İsterseniz Windows Authentication, isterseniz SQL Server Authentication. Bu sadece bağlantı sağlarken bize sorulacak şifreyi ve kullanıcı adını içeren bir işlem. Save my password dedik. Northwind 2'yi seçtim. Ben Northwind veri tabanını Northwind ve Northwind 2 olarak çoğalttım. Biraz sonra size bu veri tabanlarını nasıl bu şekilde çoğalttığımı göstereceğim. Ama şimdi öncelikle Tools menüsünden iki veri tabanının nasıl karşılaştırıldığını gösteriyorum. Next dedim. Tabloların tümü değil, sadece Categories tablosunu seçtim ve Finish dedim. İki veri tabanı tablosu arasında hiçbir fark yok. Kaynakta sıfır değişiklik, hedefte sıfır değişiklik. Şimdi veri tabanlarımızda değişiklikler yapalım. İki veri tabanını birbiriyle karşılaştırdığımızda oluşan sonuçları göstereceğim size. SQL Server Management Studio'yu açıyorum. Connect dedim. Veri tabanlarımdan Northwind veri tabanını açıyorum. Tablolardan Categories tablosunu select ile size görüntüleyeceğim. 9 numaralı kategori Süleyman kategorisi. Description uzun köprü. İkinci veri tabanım olan Northwind 2'de yine aynı tabloyu açıyorum. Design görünümünde açalım. Edit modunda açalım. Düzen görünümünde, design değil. Süleyman yerine Ahmet Yasin uzun köprü yazdım. Şimdi karşılaştırmayı yenilediğimde veri tabanları arasındaki farkı göreceğiz. Bir update var şu anda fark olarak. Bir update kaydı var.
Update kaydı kategori name'i Süleyman olan verinin kategori name'i Ahmet Yasin olarak birbirinden farklı görüntüleniyor. Update target'a bastığım zaman hedef güncellenmiş olacak. Evet dedik. Güncelleye bastığımız zaman aradaki fark ortadan kalkmış oldu. Görelim, gerçekten Ahmet Yasin verisi tekrar eski haline döndü mü? Evet. Eski haline döndü. Orijinal haline döndü. 9 nolu veriyi delete komutuyla sildim. Şimdi tekrar karşılaştırma yapalım. Güncelleme yapmayayım. Bir daha aynı işlemleri yapalım. Bir daha örnek sunmuş olayım size. New Data Comparison dedik. Ama şeyi tekrar seçmeyeceğim. Yani New Connection demeyeceğim. Northwind 2. Diğeri de Northwind veri tabanı olsun. Yani Northwind 2 ve Northwind 2 veri tabanını birbiriyle karşılaştıracağım. Next diyorum. Tüm tabloları seçmiyorum. Sadece categories tablosunu seçiyorum. Finish dedim. Gördüğünüz gibi kaynakta herhangi bir değişiklik yok. Çünkü kaynağa göre karşılaştırma yapılıyor. Hedefte bir kayıt silinmiş. Şimdi arkadaşlar, ben burada update target dediğim zaman kaynaktaki veri, hedefteki veri kaynağa uydurulmuş olacak. Yani kaynak ana verimi ifade ediyor. Update target dedim. Evet dedim. Veriyi güncellediğimde kaynak veriye bakalım. Hedef veriye baktık. Kaynak veriye de bakalım. Gördüğünüz gibi burada da 9 nolu ID'li kayıt silinmiş. Visual Studio Tools iki veri tabanını bu şekilde karşılaştırabiliyor.